Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İrfan Sarak. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine arka tepe dumanlı, çinli mavi ve mavi boncuk arabamızı kaldıracağız. İkinci bölümümüz olsun bu. Gün gün bakalım kuşlar bize neler yapacak. Hem bizi de biraz eğlendirmiş olur. Kuş uçuramayan dostlarımız da en azından biraz uçan kuş görmüş olur. Evet dostlar, şimdi geçelim kuşlarına. Yine hedefimize koyduk. Evet, Arap. Evet, Arap'ımız yine bol taklalı bir kalkış yaptı. Gördüğünüz gibi. Dumanlı da güzel bir fişek alarak kalktı. Daha sonra da dostlar inşallah hava gördüğünüz gibi felaket bir durumda. Yağmur yağmazsa dumanlımızı da çıkaracağız. Onu da en azından saatlerinde biraz düşürmeye çalışacağız. 2 saatin üstüne çıkmaya başladı. Bunlar da yükselsin biraz, gördüğünüz gibi. Güzel bir uyum sağlıyorlar. Evet, o takla atan sinekli maviydi. Evet, yükselmeleri de iyi oluyor dostlar. Yukarıda daha iyi hava oyununa hakim oluyorlar. Evet, gördüğünüz gibi Arap maşallah. Arap da dumanlı da hava oyununa başlamışlar. Evet, alçaldıklarında yine videomuza devam ederiz dostlar. Oh, yakalayamadık bir türlü. Evet, bir tane hedefe kuş koyuyoruz.
Evet. Biraz hedefe de hakim olsunlar değil mi dostlar? Çift tepe beyaz yavrumuz. Evet, gördüğünüz gibi dumanlı seferlerine başladı. Aferin. Şimdi Arabımız kaldı. Arap da bunlardan biraz daha büyük dostlar. O yüzden böyle daha fazla uçması, daha fazla takla atması normal. Evet, şuradan geldi. Şöyle. Evet. O da indi dostlar. İşte biraz taklalarını, sıklığını azaltırsa diğerleri gibi hedefe güzel bir iniş yapabilir. Yine böyle güzel kısa bir video. 15 dakikalık bir uçumları vardı. Yükseldikleri anlar. Ama inişleri de kalkışları da maşallah çok güzel. Hele Arap inişine de kalkışına da hava oyunuyla da ayrı bir güzellik kattı. Tabi bu inşallah gün gün daha artacak. Sinekli mavi de işte takladan biraz hava oyununa geçer inşallah yakında. Dumanlı da seferlere başladı. Onları da herhalde bir ayda yine bir teke almayı düşünüyoruz inşallah. Evet. O beyazımız da kanatlarını düzmeye başladı. Sırada kim var? Evet, Arap burada, ikisi de tüyde. Dumanlı. Başka? Evet.
Evet, bir de burada Arap var. Evet. Onun da bekliyoruz. Ara tüyleri. Beyaz tamamladı tüylerini. Bir kuyruk tüyleri kaldı bakalım. Bunlar da arar. Tekiye alınacak kuşlar arasında. Evet.